Evet arkadaşlar, bugün siz yabancılara gene kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum öğrencilerin, üniversite öğrencilerin ikamet izinleri ve üniversite kayıtları hakkında olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Türkiye'de okumak istiyorsanız e, üniversitelere kayıt yapmanız gerekiyor ve arkasından da öğrenci ikamet izni almanız gerekiyor. Üniversitelerimizde şu an e, önümüzdeki dönem için kayıtlar başladı. Acentalığını yaptığımız üniversitelerde sizin için kayıtlarınızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ayrıca ülkenizden gelmek isteyen, ülkenizden vizeyle gelip, öğrenci vizesiyle gelip üniversitede okumak istiyorsanız da e, burada da davetiyelerinizi, okul kayıtlarınızı sizin e, isteğiniz doğrultusunda gerçekleştiriyoruz. Böylelikle Türkiye'ye vizeyle gelebilir ve burada öğrenci ikamet izninizi rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an yeni başladı, yeni yeni kayıtlar başladı. Açık olarak bu aslında yeni başladığı zaman büyük bir avantaj. Ee, sebebi şu, istediğiniz kontenjanı seçme olanağınız oluyor. Bundan bir ay, iki ay sonra kontenjanlar yavaş yavaş dolmaya başlıyor arkadaşlar. İşte ben bu bölümü istiyordum diyorsunuz ama o bölüm e, sona bırakıldığı zaman dolmuş oluyor ve öğrencimiz o bölüme kendini yazdıramıyor ama okumak istediği için başka bir bölüme yazdırıyor. E, bu sefer de ileride de ben bu bölümü istemiyordum diye içinde bir şüphe oluyor. O yüzden bu e, üniversitelere kayıt yapılacaksa şu an açılmışken, kontenjanları boşken başvurularınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir sınav yok arkadaşlar, özel üniversiteler olduğu için e, sadece bir Türkçe yeterlilik belgesi gerekiyor. Bunun için de zaten üniversitelerin içerisinde e, sınav sistemi mevcut. Buradan Türkçe yeterlilik belgesi alabilirsiniz. Yoksa da hazırlık okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, üniversitede kayıt işlemleri bittikten sonra ister ülke dışından gelin, ister buradan turistikten geçin, ister başka bir ikamet türünden geçin. Öğrenci ikamet izni alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde de e, okuyabilir ve Türkiye'de de kalabilirsiniz. Ee, daha detaylı bilgiler için bizlere yazabilir, telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Takipte de kalın ki bu videoların devamını kaçırmayın. Herkese iyi günler.